Herkese merhaba. Ee, bugün aslında bir random video olmuş olacak bu. Ee, sadece dondurma almak için gittiğimiz marketten hadi şunu da alalım, hadi bunu da alalım dediğimiz ee, bir alışveriş oldu. Ve öncelikli olarak size bu ürünlerin ne kadar tuttuğunu aslında en son söyleyeyim ya. En son söyleyeyim. Ee, şimdiden bunların ne kadar tuttuğunu yoruma yazarsanız videonun bittiğinde bakalım e, doğru tahminde bulunmuş musunuz? Onu e, karşılaştırırsınız. Genel olarak aldığımız ürünler e, dörtlü vanilyalı dondurma, e, altılı Magnum dondurma, e, bu altılı e, balık, burada fish and chips dedikleri balık e, sticklerinden altılı. Bakmayın bu birayla e, birada bekletilmiş, ne derler, marine edilmiş bir e, balık. Onun haricinde burada kaç grammış bu? dört yüz yetmiş beş mililitrelik e, domates e, sosu. E, aslında ketçap diyebiliriz. Şurada bu baby e, yani baby cucumbers, yani nasıl anlatayım, salatalık, turşuluk diyebiliriz. Bunlar e, biraz Indian style yapılan ve tatlı, e, yani turşu dediğiniz biraz tuzlu olur ama bu bildiğiniz böyle tatlı aromalı oluyor. E, bu da yaklaşık üç yüz elli gram, üç yüz elli gram iki tane almışız. Gerçekten oturun bunu çerez niyetine yiyin arkadaşlar. Ee, onun haricinde burger sosu almışız bir tane. Ee, kaç grammış bu da? iki yüz elli mililitreymiş. Sonra ikizler e, Santa Milk'inden almışlar. Bildiğiniz çocukları kandırmaca işte. Bildiğiniz süt aslında e, üç yüz mililitresi. İki tane almışız. Sonra bir tane krema almışız. altı yüz mililitre. Ee, sonra benim en çok sevdiğim dondurmalardan, tercih ettiğim dondurmalardan bu da bir litresi, bir litre fiyatı. Bir tane e, kurabiye almışız şu şekilde. Onun haricinde şu şekilde sandviç ekmeği almışız. Kaçlı? Altılı. Ee, ikizlerden bir tanesinin, Alara'nın tercih ettiği şu işte Santa gelirse vesaire tarzında şu şekilde bir e, hediyelik var. Onun haricinde arkadaşlar burada daha önceki videodan da size bahsetmiştik. Ee, bunlar normalde on dokuz dolardan dokuz dolara düşmüş ve bakın kaç kilogram, sekiz yüz seksen altı e, grammış ve dokuz otuz ikiye düşmüş on dokuz dolardan. Bir şu var, bir de e, yine aynı şekilde yedi yüz yetmiş gram e, stick var. İki tane büyük parça. Bu da yedi yüz yetmiş gram, e, on altı elli altıdan sekiz yirmi sekize düşmüş. Quick Sale denilen indirimle. E, bu planladığımız bir alışveriş değildi. Sadece hadi dondurma alalım dedik ve Drakes'e gittik, evimize yakın olan. Ee, hadi onu da alalım, hadi bunu da alalım derken, evet, kaç ne kadar ödedik buna? Onları şimdi size hemen, makbuz da burada. Total olarak ne kadar ödediğimizi hemen göstereyim. Total olarak altmış altı dolar ödemişiz arkadaşlar. Şöyle de neye ne kadar verdiğimizi size göstereyim. Ee, bir tane plastik bag al, hem plastik poşet aldık bunları koymak için. on cent vermişiz. Ee, iki buçuk dolar şu e, kurabiyeye ödemişiz. E, domates sosu bir doksan. E, burger, burger sosuna da ne kadar vermişiz? üç dolar vermişiz. E, bu iki tane baby e, cucumbers'lere üç altmış vermişiz iki adetine. Toplamda bir seksenmiş tanesi each olarak. E, Dairy Frozen dedi. E, bizim aldığımız dondurma. O dondurmada ne kadarmış? E, dokuz dolar bir litrelik fiyatı. E, balık e, altılı balık fiyatı altı elli beş. Şu oluyor açıkçası şunun fiyatı. Ee, onun haricinde Başka ne var? Vanilla Peterson dörtlü paket altı buçuk. Ee, çocuklara aldığımız o ufak minik e, sütler tanesi bir dolarmış. iki dolar vermişiz. Onlar da üç yüz gram, tane, üç yüz mililitre, e, üç yüz mililitrelik sütler. Tanesi bir dolardan iki dolar ödemişiz. Magnum, Magnum Mini'ye e, beş buçuk dolar ödemişiz. Yani şuna kaçlı var, kaç tane var içinde bunun? altı tane var arkadaşlar şurada. Onun haricinde başka ne var? Başka ee, Australian beef, göstermiş olduğum beeflere dokuz otuz iki ve sekiz yirmi sekiz dolar ödemişiz. Ondan sonra cihıma e, Christmas plush stocking. O ne oluyor? <laughs> Onu bir, ekmek herhalde bu. Ay yok yok, ekmek değil. Ekmek altta bulunan e, hot dogs e, rules. Onlar iki buçuk dolar. E, plush stocking. Ne oluyor acaba onu? Bu Christmas e, süsü olan şeye de bir buçuk dolar ödemişiz. Totalde de altmış altı dolar bu alışverişimize yapmış olduğumuz, ödemiş olduğumuz toplam fiyat. Bu dediğim gibi e, öyle belirlenen bir video olmadı. E, genelde ben böyle random, rastgele olan videoları seviyorum. E, belki de <laughs> bugüne kadar çektiğim ilk kısa video olacak herhalde videolarım arasında. E, onun haricinde e, bu Drex olan market Avustralya'nın yerel marketlerinden bir tanesi. E, Aldi ve Coles. Aldi, Aldi ve Coles Avustralya'ya ait olmayan, bir tanesi Alman markası. Diğerinde emin değilim e, hangi ülkeye ait. Ama Drex'te genelde e, Oziler, milliyetçi Oziler Drex'i seçiyorlar ve oradan alışveriş yapmayı tercih ediyorlar. Ee, onun haricinde biz de genelde e, Avustralya mallarını tabii destekliyoruz. E, yerel, özellikle yerel, yerel markaları alıp kullanmayı tercih ediyoruz. Zaten yerel olmayan markalar genelde, mesela bunun içerisinde sadece hangisi? Şu Algida'nın Magnum dondurması. Onun haricindeki bütün buradaki ürünlerin hepsi Avustralya'nın kendi markaları. Bu da gerçekten kendi markaları ve ürünleri. Yani şu et, etler mesela Avustralya'nın e, hayvanlarından üretilip buraya doğal olarak tabii getiriliyor. E, Alım gücünün ne kadar iyi olduğunu burada görebiliyoruz. Ee, ama tabii yine de şu çok ucuzmuş, bu çok ucuzmuş deyip de e, elli altmış dolardan <laughs> aşağıya da çıkamayabiliyorsunuz yani. Ee, yine de yapacak bir şey yok. Ee, Türkiye'dekine kıyaslamak da çok istemiyorum. O kıyaslamayı isterseniz siz yorumlara yapın. altmış altı dolara e, bunun, yani altmış altı birim olarak düşünebilirsiniz. Ve bu altmış altı birimi e, nasıl anlatayım? Fabrikada çalışarak e, yaklaşık üç saat, üç buçuk saatte bunları alabiliyorsunuz. Ama e, bir daha iyi bir maaşa sahip olduğunuz zaman e, iki saatlik e, kazancınızla bile buna sahip olabilirsiniz. Bu da alım gücünün ne kadar yüksek olduğunu tekrardan bize gösteriyor. Ee, ümit ediyorum ki e, Türkiye'de de bu alım gücüne sahip olunabilir. Ee, o yüzden hep güzel temennilerde bulunmak istiyorum. Avustralya'dan herkese selam. Ee, hoşça kalın. İyi yıllar diliyorum bu arada tekrardan. Ee, umarım iki bin yirmi dört herkese sağlıkla, mutlulukla güzel bir sene getirir. Avustralya'ya yerleşme hayaliniz varsa umarım iki bin yirmi dört sizin yılınız olur. Bizim için iki bin yirmi üç e, gerçekten harika bir yıl oldu. E, o yüzden hmm, iki bin yirmi dört umarım sizin yılınız olur. Hoşça kalın.